Siyaset.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Prens Machiavelli'nin kitabının ikinci bölümündeyiz. Evet, gördüğünüz gibi baya baya yazdık gene. Ee, bakacağız. Bakalım daha ne kadar yazabileceğiz. Ee, göreceğiz her şeyi. Gözlüğüm biraz parlıyor olabilir. Mecburen gözlük ne de olsa. Evet, bir öncekinde bölüm bir ile bölüm iki yapmıştık. Şöyle kısa bir özet yaparsak. Bölüm birde şey, giriş bölüm bir ve bölüm iki yapmıştık. Girişte birazcık motivasyon verdi.
Siz hala tarlada buğday mı kesiyorsunuz he? Benim verdiğim bu kurallarla prens olabilirsin. Hatta İtalya'yı kurtarabilirsin. Hadi gel, bu kitabı oku ve prens ol.
<laughs> Ee, bölüm birde şey yaptı artık, böyle bir hani prens olma çeşitlerini anlattı. Bölüm ikide ise artık o çeşitlerin detaylarına girdi. Ee, en son verasete dayalı prensliği yapmıştık. Şimdi ise yeni prensliğe gideceğiz diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. Hayır, yeni prensliğe girmiyormuşuz. <laughs> Hayır. Yeni prenslik değilmiş. üç karma prenslikmiş. Önce karma prensliğe geçeceğiz. Ve gördüğüm kadarıyla bunun sayfası diğerlerine nazaran çok daha fazla. Hani baktığım kadarıyla diğerleri iki üç sayfa iken karma prenslik tamı tamına on ikiden yirmi bire kadar gidiyor. Vallahi bilmiyorum, bakalım. Bu dokuz sayfa olacak. yirmi, on ikiden yirmi bir dokuz oluyor. Evet, matematik. Bilmiyorum. İnşallah güzel bir şekilde bu kitabı bitirebiliriz. Sorunsuz, sıkıntısız. Bu arada Kandil bayramınızı, Kandil bayram, kandilinizi kutluyorum. Beynim durdu benim şu an. Beynim çalışmıyor. Kandiliniz mübarek olsun. <laughs> Kutlayın. Kandiliniz kutlu olsun diyorum. Tövbe estağfurullah. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Bugün kandil bu arada. Videoyu yarın atacağım büyük ihtimalle ama. Videoyu yarın atacağım büyük ihtimalle ama. Videoyu çektiğim sıralar kandil oluyor ama alttaki defterler beni çok rahatsız ediyor. Koyalım. Evet, koyduk. Bakalım. Kandiliniz mübarek olsun bu arada. Konuşamıyorum. Çok hızlı konuştum. Göreceğiz. Ee, ilerliyoruz. Yani. Yani. Bu arada şöyle bir düşüncem var bu arada. Ee, bu arada iki tane, iki kere bu arada dedim. Çok, çok fazla dedim.
Ee, ben yan bir oyun kanalı açmayı planlıyorum ama böyle hani şey değil. Bir önceki videodan gördük, hatırlarsınız. Bir şey oldu bende, bir yani nasıl desem bir link etti, anladın mı? Ama böyle şey yani ayda yılda bir atmalık. Böyle çok da büyük böyle hayatımı ona adayacak değilim böyle. Çünkü yani YouTube'u asli işim şey değil yani. Öyle mesela günde oyun oynuyorum ya ben, bazen oyun oynuyorum böyle. Oyun oynadığımda da bari video çekeyim dedim. Öyle oyun oynarken de sıkılmayayım, canım sıkılmasın. Vallahi tek başıma biraz sıkıcı oluyor. O yüzden belki yapabilirim ama çok düşük bir ihtimal yani. O da çok ileride olur büyük ihtimal. Şu an yapmam. Çünkü YouTube'u açma hedefim o değil. Yani YouTube'u bunun için açmıyorum. YouTube kanalını. Genel anlamda kitaplarımı göstereyim, okumalar yapayım, derslerime çalışayım falan diye. Anladınız mı? Yani geleceğim için yapıyorum. Şu an bugünlük dopamin ihtiyacımı gidermek için yapmıyorum. O yüzden bilmiyorum, bakalım hadi. Haydi o zaman Prens kitabına.
Evet kardeşlerim, vallahi kırk yedi dakikadır, e, bakıyorum, yazıyorum. Birazcık mola vereyim dedim. Bu bölüm dediğim gibi uzun olduğu için mecburen şu anlık yarısı bitti. Yarısı diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimal yarısıdır. Yani bir kaç sayfa yapmışımdır bakayım, yarısı deyip yalan söylemeyeyim şimdi size. Bir dört buçuk sayfa falan yapmışım. Dediğim gibi vallahi bu bölüm uzun, ondan dolayı ekstra bir vakit istiyor ve benim şu an kafam biraz doldu. Evet, çok fazla şey yaptık çünkü. Bir yanda da yüklenmek istemiyorum. Zaten bildiğiniz üzere sıkı, hani bu kitap hakkında çok fazla şey, çok fazla vakit harcadığım için çok da sabırlı olamıyorum. Ve kendimi zorlarsam kitaptan soğumaktan korkuyorum ve bu seriyi yarıda sonlandırmak istemiyorum. O yüzden dolayı da birazcık molalı davranacağım. Allah'a verdik molayı. Bilmiyorum. Bugün büyük ihtimal bu bölümü bitiririz. Bir sonraki bölüme belki geçmem. Belki geçmem. Çünkü çok gerçekten çok vaktimi aldı. Düşündüğümden de fazla vaktimi aldı. Ben hatırlamıyordum bu kadar fazla vakit alacağını. Ama şu anlık güzel gidiyor yani. Şu an kitap güzel gidiyor. Keşke size bunları anlatabilsem ama <laughs> gerçekten vallahi ya video kaldırılır. Yani videoyu her türlü kaldırırlar ya da dava yerim. O yüzden hiç gerek yok. Yani şu an bir şey olmaz da ileride çok sorun teşkil eder benim için. Ve dert olur. Hiç gerek yok. Vallahi bu kitapları, yani diğer kitaplara dahil olmak üzere bunların serisini çektikten sonra onlardan öğrendiğim bilgilerden, bilgileri kullanarak belki birkaç şey yapabiliriz. Belki o zaman size aktarabilirim net olarak ama bu seride pek aktaramam. Bu seride sadece kitap önerisi olacak. İşte bölümlerin adlarını söylerim. İşte ön okumalarını falan koyarım. Hani siz de okuyun diye, bakın diye. İlgili olanlar için yani. Anca o olur bu serilik. Yapacak bir şey yok. Birazcık da dertleşelim. <laughs> Bir önceki videoda ben gene bir video kullandım. Şey, ses kullandım. CapCut'ta herhangi bir sorun yok dedi bana. Ama varmış. Hashtag reklam. Her ama varmış yani.
Vallahi sorun yok dedi. YouTube'a attım. Telif var dedi. Mecburen videoyu şey o şarkıyı kestim, YouTube'dan koydum. Artık ona da güvenmiyorum. <laughs> Artık ona da güvenmiyorum. Neden öyle dedi bilmiyorum. Herhalde şeyden dolayı değil, bilmiyorum artık. O nasıl oldu? Ama oldu. Yapacak bir şey yok. O yüzden dolayı yeni bir şarkı koydum. Çok da sırıtmadı zaten. Bu kadar konuşmam. İkinci partta görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Evet kardeşlerim, geldim. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz ancak telefonu yan çevirdim. Dik çevirince çok böyle ekranın yarısı oluyor, olmuyor. Çok kötü oluyor. O yüzden geri yan çevirdim telefonu. İlk başlarda böyle dik çok kötü gözükecek. Ama yapacak bir şey yok. Artık mecburuz. altı dakika falan herhalde videonun yarısı. <laughs> Neyse. Haydi o zaman ee, geçelim. Hadi.
Derim. Değişik bir başlangıç oldu. Neyse. En sonunda bitti. Toplamda kırk iki dakika mı ne sürdü? Bu da çok uzun sürdü. Bence bu bölümle yeterli. Karma Prenslikler bölümü. Yani bu bölümde de güzel şeyler anlattı. Yani özellikle işte, e, prensliğin bir yeri fethettikten, ya şöyle söyleyeyim. E, bir prensliğin, tamam mı? Başka bir prensliği fethettikten sonra, fethettikten sonra yapması, o prenslik üstüne yapması ve çevresindeki devletler için, devletlerin, e, komşu devletlerin, cümleyi kuramadım. Bir prensin yeni fethettiği prensliklerin, prensliklerin içinde yapması gereken ve komşu ülkeler, komşu prenslikler için yapması gerekenleri anlattı. Bu bölüm de çok güzeldi. Yani özellikle güzel bilgiler vardı yani. Bugünle alakalı bile bilgiler vardı, değişikti. Hani bugün de yaşanan şeylerin de belli bir şeyleri mantıksal olarak bende bir küçük küçük bir oturdu. Ama yani bugünle alakalı çok da öyle bir şey beklememek lazım ne de olsa bin beş yüzlü yıllar. Yani ikinci Bayezid dönemi yani düşün. O yüzden dolayı yani bugünle çok da bağlantılı olacağını düşünmüyorum. Yani bugünün siyasetiyle bağlantılı olacağını çok düşünmüyorum. Ama şu anda küçük bir bağlantı sezdim. Bilmiyorum. Kitap şu an çok güzel gidiyor. Çok iyi ilerliyoruz. Bu bölümde bitti. Toplamda dört tane, bir giriş olmak üzere üç tane bölüm bitirdik. Ki bu bölüm gerçekten en uzun bölüm galiba, kitabın en uzun bölümlerinden biri diye hatırlıyorum. Birkaç tane daha vardı böyle uzun bölüm ama e, neyse, çok daha uzatmayalım. Gerçekten güzeldi. Biraz doğruyu söyleyeyim, başım şişti mi şişti. Neden? Çünkü e, yani bilgi içeren, içinde bilgiler içeren öyle romandır, hikayedir ya da nasıl desem biyografidir, o tarz şeyler olmadığı için, içinde full bilgi balındır, bar-, balındır, barındırdığı için hani bildiğin ders çalışıyormuşsun gibi hissediyorsun. Bayağı bir kafa yoruyor yani. İnsanın beyni yoruluyor. Ki bir de bu siyasetin temel yani temeli. <laughs> O yüzden dolayı bilmiyorum yani. Allah sabır versin siyasetle ilgilenenlere. <laughs> Ne diyelim. Vallahi yani derinlemesine gireceğiz. Bakacağız yani her şeyine. Machiavelli'nin kitabı şu an çok güzel gidiyor. İyi gidiyoruz.
Bilmiyorum. Bu serinin ikinci bölümü ama yani bu seri herhalde bir yüz bölüm falan olacak. Yani bu kitabın bölümünü bir bu seri büyük ihtimal bayağı gider de. Çünkü bir sürü kitap bakacağız daha. Çok kitap bakacağız. Ama bu kitabın bölüm, bölümleri çok uzun gider. Çünkü ben tembel olmuşum. Bayağı hamallanmış, hamallanmış. Hamlamışım. Hı, konuşabilirsin inşallah. O yüzden dolayı bu kitabın bölümleri belki uzun olur. Ee, aldığım notlar da ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Yani bilgi olarak değil, o anlamda söylemiyorum. Ne kadar doğru kısımlarını not almışımdır, ne kadarını almamışımdır onu da bilmiyorum. Artık ileride yavaş yavaş bunları tecrübe ede ede bu konuda aynı benim gibi e, pratikler yapan, aynı benim gibi yöntemlerle ilerleyen insanların yaptıklarını göre göre artık zamanla göreceğiz. Belki bunu bir daha yazacağım. <laughs> Aman Allah korusun da. Belki daha güzelini başka kitaplarda ilerledikçe daha güzel notlar alacağız. Bilmiyorum, bakalım hayatımızda nasıl işe yarayacak. Ne kadar işe yarayacak. Anladınız mı? Hani sadece muhabbet içerisinde anlatmakla kalacak mı? Yoksa gerçekten de hay- günlük hayatımızda işe yarayacak mı? Bunu göreceğim. Bilmiyorum. Bakalım. Allah'a emanet olun. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Geçmiş kandiliniz. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bay bay ne ya?